Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Artık hüzünlenme. Sana vaat edilen zaman geldi. Sen sadece özünü ve sözünü hatırla. Bana dön. Hiç kimse kimsesiz kalmayacak. Ben kimsesizlerin kimsesiyim. Üzülme. Artık umudun her kaynaktan fışkırdığı bir dönem başladı. O umut ki çorak topraklara düşen rahmet gibi yeşertecek tüm hayatları. Hakikat sofrasının yiğitleri, sizlere selam olsun. Birlik bilinciyle yüreği atanlara, heybesindeki kuru ekmeği bu sofrada paylaşanlara selam olsun. Selam olsun kurda, kuşa, böceğe, çiçeğe, tüm nurdaşlarınıza. Yeryüzünü cennet, hak sofrası yapmak boynunuzun borcudur artık. Sözünü verene, hatırlayana, hatırlatana, sözünü tutanlara selam olsun. Ayrının gayrının bittiği biz olduğunuz günlere selam olsun.